Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Konami Kupası bugün sona eriyor ve finaller başladı. on bir saat var bitmesine. E, taraf sıralamasına giriyorum. Birinci sırada olan Even altmış bir diye biri iki yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz doksan sekiz puan yapmış. Ben ne kadar puan yapmışım? on bin sekiz yüz seksen beş puan yaptım. Fazla giremedim arkadaşlar. Fazla oynama fırsatım olmadı. on bin puan yapabilmişim. Sıralamam da sekiz bin dört yüz otuzda bitirmişim. üç yüzüncü sıraya kadar gelebilenler arkadaşlar finale katılabiliyorlar. Burada izleme olanağı sunmuşlar. İzleyene de ödül veriyorlar. on beş bin G P veriyorlar. Ee, şu an L dört K ile Malaysia N dokuz adında bir takımlar oynuyor. Bir girelim bakalım. Hiç seyretmeye girmedim arkadaşlar. Bir denemek istiyorum. Evet, şu an bağlanmaya çalışıyor. Bağlansın bakalım. Nasıl oynuyorlar. üç yüzüncü sıradaki kişilerin oyun stillerini görmek istiyorum. Bu da bize bazı taktikler verebilir. Oyunla ilgili, sistemleriyle ilgili, nerede hangi futbolcuları kullanıyorlar diye. Evet, Brezilya ekibinde Richarlison'u santrafora koymuş. Yalnız arkadaşlar bunlar milli takımlar. Bunlar milli takımlar. Oo, bayağı bir sert bir hareket var orada. İtiraz ediyor ne yaptım diye ama bayağı bir sert hareket var orada. Hernandez de Fransa serbest vuruşu kullandı. Griezmann'a top gelmedi. Coutinho kesti. Richarlison Moura geçebilecek mi? Geçemedi. Hernandez'den top taça çıktı. Taçı Brezilya kullanacak. Bu arada Fransa bir sıfır önde. Genel grup durumunda bir sıfır önde gibi gözüküyor. İlk maçı bir sıfır kazanmış da olabilir. İlk maçı izleyemedik. Kante'den Lacazette'e uzun bir top. David Luiz kaptırırsa gol olur. David Luiz'den büyük bir hata geldi. Golü Fransa attı. Mbappe fırsatçılığını kullandı. Tekrar izliyoruz. David Luiz her zamanki hatalarından birini yaptı ve Mbappe sağ ayağının dışıyla topu içeri gönderdi.
Ve durumu bir sıfır yaptı. Genel, genelde de bir sıfır öndeydi. Fransa iki sıfır oldu. Avantajı sağladı. İlk maç bir sıfır bitmiş. Büyük ihtimalle ikinci maçta Brezilya'nın artık üç gol atması lazım. Brezilya etkinlik gösteremiyor. Fransa iyi oynuyor. Bakalım maçı çevirebilir mi? Gol yemeden üç gole daha ihtiyacı var Brezilya'nın. Orada bir faul var. Tekrar izleyelim. Evet, topsuz bir alanda ayağa basma var orada. Coutinho ile serbest vuruşu kullanıyor Brezilya. Luiz Gustavo'dan David Luiz'e. Evet, Brezilya atak yapmaya çalıştı. Tehlikeli bir pozisyon olabilir mi? Olamadı. Dembele ile topu uzaklaştırdılar. Kontraya çıkmak istedi ama çıkamadı. Fransa, Fransa arkadaşlar çift forvet oynuyor. dört dört iki sistemiyle oynuyorlar. İleride Lacazette ve Mbappe'yi kullanıyor. Hücuma yönelik bir takım yapmış. Ve uzun oynadı Mbappe'ye. David Luiz'den kalecisine pas. Ederson. Coutinho'ya geldi. Lucas Neira. Bakalım Brezilya çıkabilecek mi? Orada çıkamadı. Brezilya şu oyunla buraya kadar nasıl gelmiş arkadaşlar? İlginç. Bakalım bizi yanıltabilir mi? Oyun kuramıyorlar. Pogba'dan ileriye Mbappe'ye. Mbappe kaptırdı. David Luiz oraya kadar geldi. Richarlison tek başına. Brezilya'nın sistemi arkadaşlar defansif bir sistem olarak gözüküyor. Çünkü ileriye çıkamıyorlar tek başına. İleride Richarlison'un bir şey yapabileceğini hiç sanmıyorum. Defansif bir oyun sergiliyor. Bakın tek başına ne yapabilir? Hiçbir şey yapamaz. Yani Brezilya'nın bu sistemde gol atma şansı sıfır. Uzun toplarla Mbappe içeride. Lacazette topu kaleciden kurtarmaya çalıştı. Evet, yine büyük bir hata. Kale bomboş, topukla vurdu. Dönerek vursa belki köşeye bırakabilirdi. Dembele aldı. Dembele'den Lacazette'e ve iki sıfır oldu arkadaşlar. Fransa zaten iyi başlamıştı. İyi oynuyordu. Durumu iki sıfır yaptı. Tekrar izliyoruz. Defanstan büyük hatalar ve gol geldi. Bu maçta Fransa Brezilya'yı ezecek gibi gözüküyor. Brezilya bu oyunla finale kadar nasıl gelmiş ben hala şaşıyorum.
iki sıfır önde Fransa ve ilk yarı bitti. İlk maçta bir sıfırdı. üç sıfır toplamda üç sıfır önde olmuş oluyor. Brezilya'ya artık dört gol lazım. Yemeden dört gol atması lazım. İmkansız gibi bir şey. Bakalım. Fransa'nın daha fazla gol geleceğini düşünüyorum. Bir şut daha kaleci kurtardı. Mbappe'nin şutunu kaleci kurtardı. Tekrar izleyelim. Fransa ileride çok adamla çoğaldı. Köşeye bırakmak istedi ama kaleci kurtardı. Üçüncü gole izin vermedi. Pogba ile köşe vuruşunu kullanıyor Fransa. Hernandez'de kaldı. Uzaktan vurur mu Hernandez? Vurdu. Direkt dibinden top dışarıya gitti. Güzel bir şuttu. İzleme imkanımız olacak mı? Evet. Buradan çok daha iyi görürüz. Kontrol etti. Şutu çekti. Az bir farkla top dışarıya gitti. Üçüncü golü bulamadı Fransa. Ederson'la maça başladı. David Luiz'le oyun kurmak istiyor ama ileride çoğalamadığı için topu orada kaptıracaklar büyük ihtimalle. Bakalım. Direkt ileri oynuyor ama imkansız. Açılması bile yok. Bence topu direkt santrafora vermemesi lazım orada. Çünkü yalnız kalıyor. Oyun kurarak gelmesi lazım. Zaten defansif bir anlayışla başlamışlar oyuna. Evet, top kurarak direkt gene santrafora verdiler ama santraforun orada yapabileceği hiçbir şey yok. Bakalım burada çıkabilir mi? Evet. Evet çıktı. Çok kötü bir yere pas attı. Önü boş şut çekebilirdi. Topu ölü noktaya attı. Orada tabii ki kaptırdılar. Fransa çıkmaya çalışıyor. Top Griezmann'a gelmedi. Fransa'nın da arkadaşlar kadrosu gerçekten iyi yani. İyi bir kadrosu var. Griezmann'ı da sağ tarafta oynatmış. Griezmann'ı sağ tarafa koymuş. Büyük ihtimalle sağ kanat olarak Griezmann'ı koymuş ama oyun yine de normalde konulmaz ama koymuş. Peki az önceki pasta gördüğümüz gibi Griezmann topa koşmadı çünkü yerinde oynamıyor. O özelliklerini de etkiliyor arkadaşlar. Kendi yerinde oynamadığı zaman bazen topa koşmayabiliyor. Pası yanlış atabiliyor. Hızlı atabiliyor veya yavaş atabiliyor. Bakın Griezmann'ın attığı top. Bakalım ara pas atabilecek mi? Güzel pas. Lacazette içeriye pas verirse gol olur. Kötü bir pas Ederson'da kaldı. Dakika yetmiş yedi. Fransa işi bitirmek üzere.
Dembele'ye çarpan top taça çıktı. Brezilya gol atmayı bırak kaleye dahi gidemedi arkadaşlar. Fransa'nın kalesine dahi gidemedi. Evet, tek toplara çıkmak istiyor. Ama takımın dizilişinde veya sistemde büyük bir hata var. Topu ileriye taşıyamıyorlar. Tekrar bakalım. Richarlison. Evet, ay önünde kalır mı? Büyük bir şans. İlk kez kaleye bir seksen altı dakikada ilk kez kaleye bir şut çekebildi. Brezilya, o da karambolden, defansın hatasından gerçekleşti. Onu da kaleci yemedi. Evet, bunları geçelim. Bakalım bir gol atabilecek mi? İlk kornerini kullanıyorlar Coutinho ile. Kullandı. Ön direğe güzel bir top, defans çıkarttı. Duran topta tehlike yarattılar. Santos, bakalım Richarlison ne yapıyor o? Kaleye vurmak yerine topu Griezmann'a verdi. Oradan Lacazette topu aldı. O da o da acele etti. O da yanlış oynadı. Bakalım içeride Mbappe bomboş, pası verebilecek mi? Verdi. Mbappe topu içeriye yuvarladı ve üç sıfır yaptı. Fransa çok rahat oynadığı maçta üçüncü golü buldu. Tekrar izleyelim. David Luiz yine hiçbir müdahale edemedi ve hiç ummadıkları anda topu kaleye gönderdi. Arkası dönükken vurdu. Mbappe'nin bu özelliği, bitiricilik özelliği devreye girdi. Bakın hiç dönmeden direkt ayağıyla topu içeriye gönderdi. Bazı futbolcular bu topu taça vurabilir veya avuta çok rahat gönderebilir. Bunu içeriye gönderdi. üç sıfır oldu ve maç bitti arkadaşlar. Büyük final dedi, acaba son maç mıydı onu bilmiyorum. Tekrar ileri gideceğim, bakacağım son maç mı? Çünkü büyük final yazıyor. Gerçi bu takımların arasında üç yüz tane takım var. üç yüz takım var arkadaşlar. üç yüz takımdan elemeler olacak diye biliyorum. Tamam, ödülleri aldık. Grup maçıymış bu. İlk maçı, evet, grup maçıymış arkadaşlar. İlk maçı Fransa bir sıfır kazanmış. İkinci maçı üç sıfır kazanmış ve elemiş. Seyret dediğim zaman başka bir maça götürüyor mu beni? Tekrar bakalım. Ya da sadece bunların kazananlarını mı izliyoruz? Bir bakalım, hem de öğrenmiş oluruz. Arkadaşlar böyle izleyerek de G P kazanabilirsiniz. Bakalım.
Aynı takım mı? Fransa'nın tekrar maçı mı yoksa başka bir takım? Evet, Fransa'nın aynı takım mı diye bakacağım. Yoksa aynı maç mı bu? Yine Brezilya geldi. Bakayım aynı takımlar mı? Evet, aynı maçı tekrar izletiyor. Büyük ihtimalle büyük final buydu arkadaşlar. Ama Brezilya bu futbolla finale gelmesi ilginç. Arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.